Fransızca très ve beaucoup arasındaki fark nedir? Hadi gelin hep beraber bakalım. Her ikisi de çok anlamına geliyor. Ama très sıfat veya zarflarla birlikte kullanılırken beaucoup fiil veya isimlerle birlikte kullanılıyor. Örneklerimize bakalım hemen. Elle est très intelligente. Elle est très intelligente. Orada bir ulama yaptık. Elle est très intelligente. Intelligent veya intelligente zeki anlamına gelen bir sıfat. Sıfatlarla birlikte très kullanıyoruz demiştik. O yüzden de elle est beaucoup intelligente demiyoruz kesinlikle. Elle est très intelligente diyoruz. Zarflarla birlikte de çok derken très kullanıyoruz. Örneğin tu parles très vite. Tu parles très vite. Vite hızlı anlamına gelen bir zarf. O yüzden de très kullandık burada. Tu parles très vite. Beaucoup ise fiil ve isimlerle birlikte kullanılıyor demiştik. Örneğin j'aime beaucoup voyager. J'aime beaucoup voyager. Voyager fiil olduğu için burada beaucoup kullandık. İsimler söz konusu olduğu zaman da beaucoup de kullanıyoruz. Örneğin j'ai beaucoup de travail à faire. J'ai beaucoup de travail à faire. Travail bir isim, o yüzden de çok iş derken beaucoup de travail dedik.